Hanımefendi, meme kanseri hakkında ne biliyorsunuz?
Erken olursa tedavisi daha kolay olduğunu biliyorum.
Erken tanı.
Evet, erken tanı konulursa.
Kaç yaşındasınız?
45.
Hiç mamografi yaptırdınız mı?
Yaptırdım.
Ne zaman?
2 yıl önce.
Her sene yaptırmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Evet, yani her yıl yaptırmam gerekiyor da yani işte ihmal alıyoruz. <laughs>
Kendi kendinizi muayene ettiniz mi? Yapıyor musunuz?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
Sertlik var mı diye böyle kontrol ediyorum. 2 yıl önce işte elime bir sertlik gelmişti. Sonra da işte kontrole gittim, temiz çıktı. Evet, her yıl gelmeniz gerekiyor dediler. 2 yıl oldu. Giderim inşallah.
İhmal etmiyoruz ama.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Hanımefendiciğim, meme kanseri tüm dünyada artıyor biliyorsunuz. Her 8 kadından birinde görülebiliyor. Bunu biliyorsunuz. Kontrolleri yaptırıyor muyuz?
Yaptırıyorum.
Ne zaman?
Senede bir yaptırıyorum çünkü ben de annemi meme kanserinden kaybettim.
Mamografi mi çektiriyoruz?
Mamografi çektiriyoruz, evet.
Peki kendinizi muayene ediyor musunuz düzenli her ay?
Yok, yani doktora gidiyorum.
Hanımlara bir mesajınız var mı bizim aracılığımızla? Biz bugün meme kanseri konuşuyoruz stüdyoda.
Yani herkesin kontrollerini yaptırmasını rica ediyorum. Çünkü erken teşhis edilirse kolaylıkla atlatılabileceğini düşünüyorum.
Efendim, Azerbaycanlı iki vatandaşımız, kardeşimiz yanımızda. Hanımefendi, mamografi yaptırıyor musunuz?
Evet, yaptırmışam.
Ne zaman?
3 ay önce.
Yaşımız kaç?
58.
Hayatınızda kaç kere yaptırdınız mamografi?
İki kere.
Azerbaycan'da da efendim 2 kere senede mamografi yapılıyormuş. Değil mi?
Evet, evet.
Hanımefendi, kaç yaşındasınız?
1949 doğumluyum.
Maşallah.
Senede bir gün kendimi komple taramadan geçiririm.
Mamografi en son ne zaman yaptırdık?
6 ay oldu efendim.
Her sene yaptırıyor musunuz?
Her sene yaptırıyorum. Sağlığıma çok önem veririm. Yememe içmeme dikkat ederim. Böyle şeylerle meşgul olurum.
İyi besleniyoruz.
İyi besleniyorum.
Şimdi kameraya dönüp merhaba hayat diyelim mi? Merhaba hayat.
Merhaba hayat. Görüşürüz inşallah sağlıklı.